Çok sevgili ablam, annem, bizim en büyüğümüz olduğu için annem dememi hoş görüyor. Ve çok değerli eniştem, o da bizim ilk eniştemiz. Bu bakımdan ayrı bir değeri var.
Çok teşekkür ederim. Kıdemli.
Ve yine hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden içten, hepsi birbirinden saygılı yavrularımız, kızlarımız, damatlarımız, oğullarımız, gelinlerimiz. Kolay değil. Yarım asırlık bir süreyi büyük güçlüklerle ama aynı derecede büyük bir huzur içerisinde bugünlere getiren bu güzel çiftin, bu genç çiftin ellinci yıllarını, ellinci evlilik yıl dönümlerini sizler adına ve kendimiz adına bütün kalbimizle yürekten kutluyor. Onlara daha nice nice huzurlu, başarılı yıllar diliyorum. Samimi söylüyorum, onlara gıpta ediyorum. Niye gıpta ediyorum? O çok zor, çok meşakkatli elli yılı asla boşa geçirmediler. Bu elli yılı en zengin meyvelerle ve en kaliteli meyvelerle doldurdular. İşte bundan güzel mutluluk olmasa gerek. Nitekim Nitekim böylesine güzel bir günü düşünüp hazırlamış olmaları onların anne babalarına layık gençler olduklarının ispatıdır.
Biz de teşekkür ediyoruz evlatlarımıza.
Bırakın anne baba olarak gurur duymayı, bütün yüreğimle söylüyorum, ben dayı olarak böylesine yeğenlere sahip olmaktan onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Ve inan
Hadi yeğenler alkış.
ve inanıyorum ki bu yeğenlerimiz de anne babalarına layık olduklarını yetiştirecek oldukları nesillerle göstereceklerdir. Nitekim bir kısmı bunun içindeler, yaşıyorlar bunu. Bir kısmı da hazırlık dönemindeler.
Bunu Fatih'e mi dedin yani?
Kolay değil.
Yok çocukları
Yavaş. Dağıtıyoruz ama.
Böylesine, özellikle böylesine gençlik yetiştirilen gençlerin kolay olmadığını birçoğunuz yaşayarak görüyorsunuz. Ama ben bütün kalbimle, yüreğimle tekrar ediyorum, inanıyorum. Bizim yavrularımız, bizim gençlerimiz belki kendilerinden daha da iyi gençler yetişecekler. Ve hem bu aileye hem de yarınların Türkiye'sine de büyük katkılarda bulunacak. Bu inançla hepinizi bütün yüreğimle selamlıyorum.
Olmalıydı.
Kesmiyor ama bile bile mi? Bravo. El ele tutun bakalım şöyle.
Hüseyin çekilsin. Elif! Elif!
Ama amca bir şey daha kaldı, olmaz. Bir öpmen lazım teyze. Olmaz teyze. Allah sağlık, huzur versin.
Çok teşekkür ederim.
elli yıl daha yaşayın sağlıkla inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bir saniye.
Ay.
Hasibe bir saniye canım.
Zehra sen aç. Ben de ben de öbürü açamam. Çok güzel parçalar. Ben daha iyi. Teşekkür ediyoruz.
Normal mu? Normal.
Çok güzel.
Evet, ortadaki sen.
Sen
Babam, babam.
Çok güzel yaptın.
Kamera alıyor. Vay. Ya bunlar o televizyondan öğrendiler.
Işık biraz az geliyor.
Aynen o televizyondan.
Yok, yeter. Kendinden oldu.
Kravat iyi.
Anne sen tak. Anne sen tak.
Fakat eniştem de çok saygılı, hep ayağa kalkıyor.
Hep öyle saygılıdır canım.
Öbür taraftan herhalde.
Yemeyiz onları şimdi.
Evet. O numaraları biliriz.